Tanrı öldü, diyen bir filozofun, geleneksel ahlakı bir çekiçle parçalayıp bizi derin bir uçurumun kenarına getirdiğini hayal edin. Nietzsche'nin bize öğrettiği ilk ve en çarpıcı hayat dersi, o uçurumun kenarında özgürlüğün nefesini nasıl alacağımızdır: kendi değerlerinizi yaratın. O, bizi, atalarımızdan, toplumumuzdan ve dinimizden miras aldığımız sürü ahlakını sorgulamaya davet eder. Eğer evrenin size bahşettiği hazır bir anlam yoksa, o anlamı bulmak yerine onu yaratmak zorundasınız. Bu, başkalarının onayına boyun eğmek yerine, kendi güç istenciniz doğrultusunda, korkusuzca en yüksek potansiyelinize doğru yükselmek ve kendi varoluşunuzun mimarı olmaktır. Ancak bu özgürlük kolay elde edilmez. Nietzsche'nin felsefesinin ikinci büyük dersi, acıya ve ıstıraba evet demenin, yani yaşamı tam olarak olumlamanın yüceliğidir. O, acıyı zayıflıktan kaçış değil, kişisel gelişim için zorunlu bir hammadde olarak görür. Beni öldürmeyen şey, beni güçlendirir, derken, zorlukların bizi daha bilge, daha derin ve daha güçlü yaptığını söyler. En trajik anlarınızda bile, hayatınızı geçmişiyle ve geleceğiyle birlikte, o